Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Reeder ile devam edelim. Şirketimiz tarafında 43 lira 36 kuruşluk mevcut fiyatlamasıyla 11 Haziran tarihinde sabah saatlerinde %7'lik bir yükseliş ile başlıyoruz yeni işlem gününe, salı gününe. Şimdi Reeder tarafında düşüş yönlü eğilimin durup durmayacağını takip edeceğiz. Yani önümüzdeki dönemde önemli olan konu 79'lu fiyatlardan başlayan düşüş yönlü eğilim son bulacak mı, bulmayacak mı? Bunu nasıl anlayacağız peki? Önümüzdeki dönemde istikrar odaklı şirketteki mevcut yükselişlerin devam edip etmeyeceğini anlayacağız. Yani şirket daha önce de hatırlayın 15 Mayıs itibariyle yükselmiş. Şirketimiz 37 fiyatından dönmüş, toparlamış ve 37'den 50'ye kadar yükselmişti. Bakın 37'den 50'ye hızlı yükselişlerle tavan yaptı. İşte üzerine ciddi yükselişler yaşadı. Bir tavan daha sonra yaptı ve 37'den 50'ye kadar gitti gitmesine. Demek ki ne gördük? Aşağı doğru geri çekilme. Demek ki ne demektir yükseliş demek? Artık şirket döndü, trend başlıyor, eski fiyatlar dönecek demek değildir. Bu tepkiydi. Yaşanan düşüş yönlü eğilim sonrasında teknik manada kendine bir yer yaptı, bir yer oluşturdu, yer açtı ve tekrar satış yedi. Demek ki yükselişlere aldanmamak lazım. Bu yükselişler aynı 15 Mayıs tarihinde olduğu gibi, nasıl ki 15 Mayıs'ta şirket 37 fiyatından 50'ye gittiyse yine gidebilir şirket. Niye gitmesin ki? Yine ilerleyebilir. Ondan sonrası önemli sevgili dostlar. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu şirket önümüzdeki dönemde ancak bak şurasını. Görüyor musunuz? Bak burasını kırmayı başarır. Buradaki bölgenin üzerine atmayı başarırsa 1 çöküş, 2 düşüş, 3, 4 görüyor musunuz? Bakın 5, bakın 6, 7, 8. Yani bu nokta önemli. Bu noktanın üzerine yerleşir miyiz, yerleşmez miyiz? Bizim aradığımız soru bu. Biz bu noktanın üstüne atacak mıyız, atamaz mıyız? Çünkü şirket yükseliyor. Daha önce de gitti, geri çekildi. Gitti, geri çekildi. Gitti, geri çekildi. Niye yine gitmesin? Yine gidebilir. Biz gitmez demiyoruz ki. Gider ama gittikten sonraki süreç önemlidir diyoruz. Yani gitmek mesele değil. Burayı kırıp kalmak ve üzerine yerleşmek mesele. Eğer bunu yaparsak kabul. Bu şirket bunu başarılı olursa eğer bu konuda. Yani bu da 50'li fiyatların üzerine yerleşmek anlamına geliyor. Eğer 50'lerin üzerine yerleşmeyi başarır ve fiyatlarsak, istikrar sağlarsak bu iş tamam demektir. Ondan sonra beklenen Reeder hareketi gelecektir. Ama yani önümüzdeki dönemde bu süre zarfında biz hala 35-37 altta izleyeceğiz. 35-37 alttaki destek. 48-50 aralığı yukarıda direnç bekleyeceğiz. Buradaki banttan çıkması lazım. Bakın şuradaki bant. Nasıl ki 37-35 aralığı ona destek görevi gösteriyor. Doğru mu? Bak burası destek görevi gösteriyor şirkete. Şirket buradan dönüyor. Geldi döndü. Geldi bak yine dönmeye başladı. Doğru mu? O halde 35-37 destek. Buradan dönüyoruz. Ama aynı şekilde 50 görüyor musunuz? Düşüş getiren bize bölge. Buradan nasıl dönüyorsak buradan düşüyoruz. Ha demek ki bizim şirket ne yapmış? Şunu söyleyebilir miyiz? Biz buradaki bölge içerisinde bakın şuradaki kanalda bir kanal yapmışız kendimize. Görüyor musunuz? Bak 35-37 altta, 48-50 üstte, 2024 Nisan'ından beri Reeder bu kanalda kalmış böyle. 37-35 bölgesinin altına inmiyor. Ama tamam oradan sonra yükseliyor. Ama 48-50'de aşamıyor, düşüyor. Bu kanalda sıkışmış kalmış şirket. Doğru mudur? Toparlarsak demek ki o halde bu konuyu böyle göz önüne aldığımızda şirkette bekliyoruz. Neyi? Hangi yöne kırılacak? Şirket ne karar verecek? Sonuçta Nisan, Mayıs, Haziran bak sürecinden beri şirket 50'yi aşamadı. Yani bir karar yok. Ben burayı kırdım geçtim artık pozitife döndüm diyemedi şirket. Ya da tam tersine 35'e aşağı patlattım ben düşeceğim de demedi şirket. Karar aşamasında bak aylardır böyle. Bu Haziran ayında izleyeceğimiz olay bu olacak. 35-37 altta, 48-50 üstte bekliyoruz. 50'nin üzerine yerleşme devam yukarıya. 35'in altında kapanışlar düşüş devam edecek anlamına gelecek. Bu böyle 3 aydan beri, yani bugün özel bir şey değil, 3 aydan beri karar veriyor. Vermeye çabalıyor ama elde var sıfır. Git gel yapıyor. Ne negatif ne pozitif. Nötr olarak kabul edeceğiz ve bu X bandından kurtulana kadar bu oyun sürecektir diye ifade ediyor olacağız bilginize. İle devam edelim. Şirketimiz tarafında incelendiğinde ne anlattım sizlere? Bilanço geldi. Bilanço güzel. Beğenildi. Ben de beğendim, ifade ettim. Ama bilanço bizi bir noktaya kadar taşır diye değerlendirdik. Yani temel güzel. Tamam bilanço geldi ama teknik değişmeli. Tekniğin değişmesi için de 62'ye ihtiyaç var. Bu şirketin tavanları bize 62'ye kadar taşır. Merak etmeyin, bu şirket tavanı başlattı diye anlattım sizlere. 6 Haziran tarihinde, 5 Haziran tarihinde şirket o zaman 51 liraydı. Şirketteki negatiflik bitti. Niye? Çünkü bilanço geldi. Bilanço etkisini, kap etkisi diye bir ifade ediyoruz biz. Teknik dışı bir görüntü bu.
Bilanço geldi, iyi geldi. Kötü gelse düşüş daha da devam edecekti. Ama ne oldu? İyi geldi, beğenildi. Kap pozitif etkiledi şirketi ve hareketler geldi. Ne dedik hep beraber? Tamam, bu şirket şimdi 62'ye kadar gider. Doğru mudur? 62'ye kadar gitti mi? Gitti. Ne anlattık hep beraber? Buraya kadar. Yani bu şirket 62'yi ne zaman kırarsa o zaman değişir. O yüzden bilanço etkisi sadece şirkete tepki yaptırır. Bir yere kadar taşır. Ondan sonrası piyasaya kalmış. Tahtacıya kalmış. 60 kırılırsa tahta pozitife geçer. Tahtanın önü açılır. Şirket yükselebilir. Ve ondan sonra hedef 1, hedef 2, hedef 3 bekleyin. Kabul. Ama 62 kırmadan sakın bir beklentiye girmeyin. 62 aşılamasa satış yer diye değerlendirdik. Doğru mudur? Şimdiye kadar hatırlamış olduk anlattıklarımızı. İsteyen eski yayınlarımızı da izleyebilir. Hepsi aynı. Değişiklik yok. Ben 3 aydan beri 62 diyorum bu şirkette. Hala da 62 anlatmaya devam edeceğim. Ve önümüzdeki süreçte de 62'den vazgeçmeyeceğiz. Çünkü 62 bu şirketteki yatay bölgenin kırılımıyla performans gelebilecek olan noktadır. Bilanço geldi. İşte gördüğünüz gibi 62'ye kadar vurdu. Kıramadı ve geri çekildi. Tavan eğilimi bitti. Görüntü değişiklik yok. 62 aşılmadıkça hedef 1 dedim size, 56 gelecek. Geldi. Bugün patlıyor artık. Hedef 2 gelecek yüksek olasılıkla 56 altında kaldıkça. Çünkü 62 kırılamadı. Tepki bitti. Bilançonun etkisi buraya kadar. Hareketler son buldu. 62 yok. Kırılamadı. İş bitti. 56 hedef 1 demiştim. Geldi. Şimdi aşağı yönlü eğilimler devam edecek olursa eğer aşağıda biraz daha düşüş yönlü eğilim riskleri var. 52, 53 gibi. Orası var hedef 2. 56 altına kaldıkça bu sefer 52, 53 hedef olacak. Daha sonra şirkette 49, 300 var. Daha sonra şirkette 47, 400 var. Daha önce anlattığım fiyatlar. Yine başlayacak geri çekilmeye şirket, bilginize. Bize 62 lazım. 62 üstü kapanış gelmedikçe bir beklentiye girmek doğru gözükmüyor hala MiaTek'te, bilginize. Agrot ile devam edelim. Şirketimiz tarafında bugüne kadarki süreçte son 2 haftadan beri tamam mı devam mı sorusuna cevap arayacağımızı, yani karar artık dönemine girdiğimizi anlatıyoruz. Ve 16.65 altında kalmayan 17.300 üstünde kapanışlar yapan bir AgroTech görürsek eğer bu düşüş duracak. 19.300 19.600'ün üstüne atarsak da baskı bitecek, şirket rahatlayacak diye ifade ettik. Peki o ne yaptı? Düşüş duracak mı diye aradığımız soruya maalesef negatif cevap verdi. Yani devam dedi. Nedir bu? Düşüş yönlü eğilim devam edecek. Ters flama aşağı kırıldı. 16.65'in altına indik. 17.300 üstü tutunmakta başarılı olamadık. Şirket doğru düzgün tepki yapıp da buradan uzaklaşamadı. Bir türlü çıkamadı. Düşecek anlamında onayı almış olduk. Ve ne diyoruz? 16.65 17.300'ün altında kalan AgroTech gördüğümüz sürece düşüş yönlü eğilimin tekrar devam edeceğini, kaldığımız yerden tekrar başladığımızı ve 19.300 19.600 üstüne atmadan da baskının bitip tahtanın rahatlayamayacağını, toparlayamayacağını ifade ediyoruz. Yani iki fiyatımız var. Düşüşün durması, zayıflamanın bitmesi ve toparlamanın başlaması için şu iki bölgenin kırılması şart. Bunlar olmadığı müddetçe baskı sürer. Hedef 1 yazdım sizler biliyorsunuz ki 15.35, 15.20, daha sonra 14.20, 14.30, belki 13.40, 13.50 gibi olasılıkların önünü açtı. Yani aslında illa bunlar gelir diye bir şey yok. Yanlış da anlaşılmasın ama Olasılıklar bir aşağı yönlü. Çünkü tutunmak isteyen, toparlamak isteyen şimdiye kadar şirket toparlanır, tutunurdu. O patlattı. Diğer konu şirket tarafında maalesef mevcut zayıflık hala sürme riski var. Bu da bu destek birin. Destek bir patlarsa destek ikinin olasılığı anlamına geliyor. Diğer bir konu ise zaman kaybı. Yani illa düşecek diye bir şey yok. Belki burası da hiç gelmeyecek ama belki bir ay boyunca bu 16'da duracak bu şirket. Bilemem. O yüzden dolayı sadece siz değer kaybı olarak düşünmeyin buranın kırılımını. Bu fiyatların altına kaydıkça da zaman kaybettirir şirket. Zaman kaybı da yüksek enflasyonist ve faiz ortamında sizin paranızın sürekli erimesi anlamına gelir. Yani diğer açıdan zarar aslında. O yüzden hepsi üst üste gelir, haberiniz olsun. Yani 16.65, 17.300 üstüne atmadan, 19.300, 19.600 üstüne çıkmadan bizim işimiz zor Agrot tarafında, bilginize. Bu dalgalanma devam eder diye özetleyebiliriz. Aşağıdaki olasılıklar: düşüş yönlü eğilim, zayıflama, baskı ve zaman kaybı riski hala yüksek gözüküyor Agrot'ta, bilginize. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine 2024 yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut 10.000 videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman genel itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında 10.000'den fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık 20 farklı video yayınlıyoruz. Günde en az 2-3 saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet, toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu 4 farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır, nasıl ilerlenmeli yaklaşık 4 saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada 5 farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, en güçlü şirketler. Yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş, Ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten 2024 portföyümüz 17 farklı video ile şu anda 18 saatlik toplam bir yayın ile 3 aydan beri anlatıyorum. 2024 yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nelere dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak, altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz, hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte, bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte 2024 portföyümüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini, bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, ettiği eder ne, iyi midir kötü müdür, bu şirketin avantajı dezavantajı nedir, yatırım yapılır mı yapılmaz mı, yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı, hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı, nereye kadar gidebilir, ne zaman hareket başlayabilir, bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada Borsa İstanbul yol haritasından tutun, piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Asgari ücretin %50'lik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem bunları tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak, neler beklenecek makro anlamda. Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek, hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi kanalımızda işte piyasa bekleyen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz. Anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya 10.000 tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri 10.000 farklı video birlikte yükledik ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu, bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir çünkü konu başlığı içinde binlerce bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında, öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadarki süreçte baktığımızda 2024 portföy kurmak. Bakın bu 18 saatlik videoyu izlerseniz eğer 2024 yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihte bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp Dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde dinlemelisiniz. Tek tek, çünkü hepsi birbirine bağlantılı. 18 saat boyunca bunu anlattım sadece 2024 üzerine. Diyorum ya, sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda 24 saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. Temel analizlerimiz sadece bu yayınlara 44 farklı şirketin hikayesini anlattım 6 aydan beri. Bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık 30 saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız 10.000 farklı video çeşitliliğiyle farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için oynatma listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. Bu yeni yılda da 2024 yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.